Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün Japon sinemasının İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemine damga vuran, farklı üslupları ve cesur temalarıyla öne çıkan bazı önemli yönetmenlerin dünyasına yakından bir bakış atacağız.
Evet, estetik arayışlardan kışkırtıcı erotizme, oradan deneysel anlatımlara, toplumsal eleştirilere uzanan epey geniş bir yelpaze aslında.
Aynen öyle. Bu yolculukta Japon sinemasının nasıl zengin ve çeşitli bir ifade alanı sunduğunu birlikte göreceğiz. O zaman hemen ilk ismimizle başlayalım mı? Masahiro Shinoda. Edebiyat ve estetik eğitimi almış olması sinemasına nasıl yansımış sence? Anladığım kadarıyla görsel stile çok önem veriyor.
Kesinlikle öyle. Shinoda'nın o altyapısı filmlerinde biçimin en az içerik kadar, hatta bazen daha fazla önemli olmasını sağlıyor. Ama sadece güzel görüntüler peşinde değil. Yani estetiği karakterlerin iç dünyasını, hikayenin atmosferini derinleştirmek için kullanıyor. Mesela şu Shintaro Ishihara'nın romanından uyarladığı Solgun Çiçek var ya, 1963 yapımı.
Evet, Kawaita Hana.
Hah, işte o. Yani bir Yakuza dünyasına giren soylu bir kadının hikayesi. Shinoda bu tezatlığı, kadının iç çatışmalarını falan müthiş lirik, neredeyse şiirsel bir görsellikle anlatıyor. Sadece neden yaptı diye sormuyor, o atmosferin içine çekiyor bizi resmen.
Anladım, yani estetik bir tercih ama aynı zamanda karakterin ruh halini de veriyor. Peki bu estetik arayış en net, en belirgin nerede karşımıza çıkıyor?
Bence doruk noktası geleneksel Japon kukla tiyatrosu Bunraku'dan uyarladığı film. Amijima'nın Çifte İntiharı, 1969 yapımı.
Shinju Tenno Amijima.
Aynen o. Burada sadece bir hikaye anlatmıyor. Aynı zamanda geleneksel sanat formlarını alıp modern sinema diliyle yeniden yorumluyor. Mesela kuklacıların kendilerinin de hikayenin bir parçası olması falan.
Evet, o çok ilginç bir detay.
Değil mi? Karakterlerin kaderinden kaçamayacağını vurgulayan çok stilize bir anlatım katmanı ekliyor bu. Bir geishanın umutsuz aşkı ve intihar teması. Bu biçimsel denemelerle çok daha etkileyici, hatta böyle mesafeli ama bir o kadar da çarpıcı hale geliyor. Geleneksel olanı alıp sinemada bu kadar yenilikçi kullanabilmesi gerçekten büyüleyici bence.
Bu filmle birlikte intihar temasını da farklı bir açıdan ele alıyor anladığım kadarıyla. Peki sonraki işlerinde de bu estetik duyarlılık, bu hassasiyet devam ediyor mu?
Ediyor, ediyor. Mesela çok daha geç bir dönem filmi, 1997 yapımı Ay Işığı Serenadı. Setouchi Moonlight Serenade.
Aa evet, o Berlin'den ödüllüydü değil mi?
Ta kendisi. Kobe depremi gibi yakın tarihli bir trajediden yola çıkıp İkinci Dünya Savaşı yıllarına uzanıyor. Farklı zaman dilimleri arasında gidip gelirken bile o görsel bütünlüğünü, estetik hassasiyetini koruyor.
Berlin'de Altın Ayı alması da zaten Shinoda'nın sadece Japonya'da değil, uluslararası alanda da ne kadar önemli bir yönetmen olduğunun bir kanıtı. Yani kısacası Shinoda, Japon estetiğini, edebiyatını sinemada ustalıkla harmanlayıp görsel dile yeni bir derinlik katan bir isim. Öyle söyleyeyim.
Estetikten bahsetmişken şimdi rotayı galiba tamamen farklı bir yöne çevirmemiz gerekecek. Seijun Suzuki. Ona asi yönetmen diyorlar. Neden peki? Ne yapmış da asi olmuş?
Suzuki tam bir ikonoklast, yani yerleşik düzeni yıkan tiplerden. Özellikle Nikkatsu stüdyosu için çektiği B filmleriyle tanınıyor başta. Düşük bütçeyle, çok hızlı bir üretim temposuyla çalışıyor ama bu kısıtlamaları resmen kendi avantajına çeviriyor.
Nasıl yani?
Şöyle, şiddet ve erotizmi sıkça kullanıyor evet ama bunu alışılmışın dışında aşırı stilize ve hatta absürt bir şekilde yapıyor. İlk 10 yılında 40 film çekmiş olması.
40 film mi? 10 yılda? İnanılmaz gerçekten.
Hakikaten inanılmaz bir üretkenlik. Melodramdan gangster filmine her türde işi var ama hepsine kendi damgasını vuruyor.
Peki bu kendi damgası dediğin şey tam olarak ne? Tarzını biraz daha açabilir misin? Mesela ne yapıyor da farklı oluyor?
Suzuki'nin tarzı tam bir görsel cümbüş. Yani renk kullanımı mesela çok cesur, çok deneysel. Gerçekçilikten uzak, yapay duran ama acayip etkileyici renk paletleri kullanıyor. Oyuncu yönetimi abartılı olabiliyor, tempo sık sık beklenmedik şekilde değişiyor. Hani piyasa romanlarından aldığı karakterleri, özellikle gangsterleri ciddiye almak yerine onlarla dalga geçiyor gibi adeta.
İlginç, biraz Brecht gibi mi? Yani yabancılaştırma efekti falan.
Aynen öyle, tam onu diyecektim. Bertolt Brecht'i tiyatrodaki yabancılaştırma efektlerini anımsatan bir tavrı var. İzleyicinin hikayeye tamamen kapılmasını engelleyip, "Bir dakika, burada ne oluyor?" diye düşündürtüyor. Hayvan gibi insanın gençliği, Yaju no Seishun 1963, bu gerçeküstü ve alaycı anlatımın iyi bir örneği mesela.
E tabi bu tarzda stüdyoların pek hoşuna gitmemiştir herhalde. Özellikle tartışmalı filmleri de varmış sanırım.
Hem de nasıl? Bedenin Kapısı var, Nikutai no Mon, 1964 yapımı. Savaş sonrası Tokyo'sundaki fahişeleri anlatırken cinselliğe yaklaşımı o dönem için oldukça pervasız. Sonra Kargaşaya Övgü, Kenka Erji, 1966. O da 1930'ların militarist Japonya'sına ve faşist düşünür Ikki Kita'dan etkilenen gençlere dair bayağı rahatsız edici bir portre çiziyor. Ama bardağı taşıran damla şey oluyor, Arpacıktaki Kelebek, Koroshi no Rakuen, 1967.
Evet, o en bilineni galiba.
Aynen, bu filmde artık gangster türünün tüm klişelerini paramparça ediyor. Anlatım o kadar parçalı, o kadar absürt ki, yapım şirketi Nikkatsu, ki o dönemin büyük stüdyolarından, seyirci bu filmleri anlamıyor bahanesiyle Suzuki'nin işine son veriyor.
Vay canına! Kovulmuş resmen, sırf tarzı yüzünden, öyle mi? Sanatçı özgürlüğü açısından ne kadar acı bir durum. Sonra ne oluyor peki? Çekebiliyor mu film?
Aydınlar, sinema severler falan büyük tepki gösteriyor ama fayda etmiyor. Suzuki 10 yıla yakın bir süre sinemadan uzak kalıyor. Ancak 1980'de Çingene ezgisiyle Zigeunerweisen'la geri dönüyor. Bu film, öncekilere göre daha kişisel, daha şiirsel, daha barok bir estetiğe sahip ama yine Suzuki'nin o eşsiz tuhaflığını taşıyor içinde.
Zor bir dönem olmuş onun için.
Tabii, kovulma olayı sinema endüstrisinin ticari beklentileriyle yönetmenin sanatsal vizyonu arasındaki çatışmanın çok net bir örneği aslında. Ama Suzuki o kalıpları yıkma cesaretiyle sonraki nesil yönetmenlere de ilham veren kült bir figür haline geldi zamanla.
Suzuki'nin bu aykırı duruşu aslında sıradaki ismimiz için de iyi bir geçiş olabilir. Shuji Terayama. O da sadece yönetmen değil, çok daha fazlası. Şair, yazar, tiyatrocu, hatta boksör. Bu kadar farklı disiplinler sinemasını nasıl etkiliyor acaba?
Terayama tam bir Rönesans insanı gibi. Evet. Tüm bu alanlardaki deneyimi sinemasına inanılmaz katmanlı bir yapı kazandırıyor. Özellikle kendi kurduğu avantgard tiyatro topluluğu Tenjo Sajiki ile yaptığı çalışmaların etkisi çok büyük.
Topluluğun adı bile bir filme göndermeymiş galiba.
Aynen, Marcel Carné'nin Les Enfants du Paradis filmine bir gönderme. Bu bile sinemaya olan tutkusunu gösteriyor aslında. Tiyatrodan getirdiği o deneysellik, şiirden gelen imgelem gücü, hatta bokstan gelen o fiziksel enerji filmlerinde hissediliyor.
İlk filmi Kitapları Atıp Sokaklara Çıkalım, Dashou Osuteo Machi Edeo, 1971. Bu deneyselliğin bir örneği sanırım. Klasik bir hikaye anlatmıyor galiba, değil mi?
Yok, hiç değil. Geleneksel bir dramatik yapı yerine Tokyo'nun o keşmekeşini, bireyin bu kalabalık içindeki kimliksizliğini adeta görsel bir senfoniyle anlatıyor. Bir dizi kışkırtıcı tablo gibi, performans sanatı parçası gibi akıyor film. Kimliksizlik teması film boyunca sıkça kullanılan ve psikanalitik okumalara açık simgelerle, hani tekrar eden ayna, saat, maske imgeleri gibi, Freudyen diyebileceğimiz unsurlarla desteklenerek sadece karakterlere değil tüm Japon toplumuna yayılıyor. İzleyiciyi sürekli rahatsız eden, sorgulatan bir yapısı var.
Anladım. Filmlerinde çocukluk anıları ve korkuların da sıkça yer aldığı söyleniyor. Hatta Fellini benzetmesi yapılmış. Bu doğru mu?
Evet, özellikle Kırda Saklamaç Denlenishisu, 1974 filminde bu çok belirgin.
Kendi çocukluk anılarından yola çıkarak, geçmişle bugünün iç içe geçtiği, gerçekle rüyanın sınırlarının bulanıklaştığı bir dünya kuruyor. Fellini'nin Amarcord'unu anımsatan otobiyografik öğeler, sirk estetiği, grotesk karakterler falan var.
Pasolini ile de karşılaştıranlar olmuş galiba.
Evet, bazı eleştirmenlerin onu kışkırtıcı temaları ve biçimsel arayışları nedeniyle İtalyan yönetmen Pier Paolo Pasolini ile karşılaştırması da boşuna değil. Ama Terayama yine de kendine özgü dünyasını yaratıyor. Boksu konu alan Boksör Dabukusa 1978 gibi daha farklı işleri de var tabii.
Son filmi Yüzyıllık Yalnızlık Sara wa Hakobune 1982 ise Marquez'den esinlenmiş. Bu nasıl bir film?
Tam bir uyarlama değil aslında, daha çok bir esinlenme diyelim. Marquez'in o büyülü gerçekçiliğini alıp Japon kırsalına taşıyor. İki kuzenin lanetli evliliği üzerinden geleneklerin ve modernleşmenin altında ezilen, yok olmaya yüz tutmuş bir köyün ve dolayısıyla bir nevi Japonya'nın alegorisini çiziyor. Terayama'nın kendi hastalığıyla mücadele ettiği dönemde çektiği bu film, onun karamsar ama bir o kadar da şiirsel dünya görüşünü yansıtan çok güçlü bir vasiyet niteliği taşıyor bence. Terayama sineması sürekli sınırları zorlayan, izleyiciyi aktif bir katılımcı olmaya davet eden unutulmaz bir deneyim sunuyor kısacası.
Şimdi de Japon sinemasının belki de en tartışmalı alanlarından birine dalalım. 1960'larda popülerleşen Pinku Eiga, yani düşük bütçeli erotik filmler ve bu türün en önemli isimlerinden biri Koji Wakamatsu. Wakamatsu neden bu kadar önemli ve aynı zamanda tartışmalı bir figür?
Wakamatsu Pinku Eiga'nın sadece ticari bir sömürü aracı olmadığını, aynı zamanda radikal politik ve felsefi fikirlerin ifade edilebileceği bir alan olabileceğini gösteren bir yönetmen olması açısından önemli. Evet, filmleri son derece kısıtlı bütçelerle çok hızlı çekiliyor ve bolca cinsellik içeriyor. Bu doğru.
Ama
Ama Wakamatsu bunu bir adım öteye taşıyor. Filmleri sadece erotik değil, aynı zamanda şiddet dolu, çok kışkırtıcı ve derin bir nihilist, yani değer tanımaz bir felsefeyi yansıtıyor. Pornografinin sınırlarında gezmekten hiç çekinmiyor.
öyle ki Duvarların Ardında Sevişme, Kabe no Naka no Himegoto, 1965, Berlin Film Festivali'nde gösterildiğinde bile büyük tepki çekmiş. Film adları da zaten yeterince fikir veriyor. Kan güneşten de kırmızıdır, İki kere bakire, meleklerin kendilerinden geçmeleri. Bu kadar yoğun cinsellik ve şiddetin arkasındaki motivasyon neydi peki? Neden bu temaları bu kadar ısrarla işliyor?
Wakamatsu için cinsellik ve şiddet, insanın bastırılmış temel içgüdüleri ve varoluşunun ayrılmaz bir parçası. Yani yozlaşmış, baskıcı bir toplumda bireyin özgürleşmenin yolunu bu içgüdülerin serbest bırakılmasında, hatta Eros mitosunda arıyor. Hani yaşam ve yaratıcılık içgüdüsünün ölüm ve yıkım içgüdüsüyle Thanatos olan o kaçınılmaz bağında.
Ona göre bu temel dürtüler, toplumsal normların ve ikiyüzlülüğün maskesini düşürmenin bir yolu. Bunu yaparken de gerçeküstü, fantastik, dışa vurumcu sinema tekniklerini kullanmaktan çekinmiyor.
Anladım. Yani sadece felsefi bir arayış değil, aynı zamanda politik bir duruşu da var anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Wakamatsu, Japon yeni dalgasının önemli ismi Nagisa Oshima'nın İmparatorluk Tutkusu gibi uluslararası yankı uyandıran ama Japonya'da sansürlenen filmlerinin yapımcılığını üstleniyor mesela. Filistin Kurtuluş Örgütü ile birlikte Filistin davasını destekleyen bir belgesel çekiyor. Şiddete başvuran radikal gruplara eleştirel ama aynı zamanda içeriden bir bakış sunan filmler yapıyor. Örneğin Birleşik Kızıl Ordu filmi 2007 yapımı, 1970'lerdeki öğrenci hareketlerinden doğan ve kendi içinde de tasfiyelere girişen bu örgütün iç yüzünü anlatıyor.
Peki Wakamatsu'nun kendisi bu örgütlere yakın mıymış?
Yani Wakamatsu'nun siyasi çizgisinin teröre bulaşan bu Kızıl Ordu örgütüne yakın durduğu biliniyor. Ancak filmlerinde bu yakınlığı bir övgüden çok karmaşık ve trajik bir durumun analizi olarak sunduğunu söylemek daha doğru olur. Yani Wakamatsu, Pinku Eiga türünü kullanarak hem bireysel hem de toplumsal tabulara meydan okuyan son derece politik ve rahatsız edici bir sinema yaratıyor.
Oldukça karmaşık ve provokatif bir isimmiş Wakamatsu hakikaten. Şimdi de İtalya'da eğitim görmüş bir yönetmene, Yasuzo Masumura'ya geçelim. Onun Japon sinemasına getirdiği yenilik neydi? Japon yeni dalgasının ilk örneklerinden sayılan Öpücük, Kuchizuke 1957 filmiyle tanınıyor galiba.
Masumura, evet, Avrupa sinemasını, özellikle İtalyan yeni gerçekçiliğini yakından tanıyor ama Japonya'ya döndüğünde kendi özgün yolunu çiziyor. Klasik Japon sinemasının o ağır tempolu, içe dönük ve bireyin kendini bastırmasına dayalı olduğunu düşündüğü lirizmine karşı çıkıyor. Daha hızlı kurgu istiyor, daha canlı karakterler, daha doğrudan bir anlatım.
Yani Ozu'nun falan tam tersi bir yaklaşım mı?
Gibi. Evet, Öpücük filmi de işte bu enerjisi, modern tavrıyla dikkat çekiyor ve Japon sinemasında bir yenilenme ihtiyacını dile getiren yeni dalga yani Nuberu Bagu için bir başlangıç noktası oluyor.
Peki tematik olarak neye odaklanıyor? Özellikle kadın karakterleri ele alış biçimi ilginçmiş diye duydum.
Evet, Masamura'nın sinemasında, özellikle edebiyat uyarlamalarında genç, enerjik ve genellikle toplumsal normlara aykırı davranan karakterler öne çıkıyor. Toplumdaki çarpıklıkları, ikiyüzlülükleri, bastırılmış arzuları özellikle de erotizm üzerinden ele alıyor.
Ve çok ilginç bir tezi var. Ona göre modern Japon toplumu erkeği pasifize etmiş, etkisiz kılmıştır. Erkek ancak güçlü, iradeli bir kadınla kurduğu ilişki sayesinde kendi benliğinin ve insanlığının farkına varabilir.
Bu bayağı radikal bir bakış açısı o dönem için. Hangi filmlerinde bu tezi işliyor mesela?
Örneğin Özel Sevişmeler Evi, Manji 1964 var, lezbiyen ilişkiler ve karmaşık arzular üzerinden gidiyor. Dövme, Irezumi 1966, bir kadının sırtına işlenen örümcek dövmesiyle birlikte dönüşümünü anlatıyor. Dişi Japon Kedisi, Chijino no Ai, 1967 ise bir erkeğin genç bir kadına olan saplantılı aşkını konu alırken hep bu dinamikleri görüyoruz. Kadını adeta Japon toplumunun gizli motoru, itici gücü olarak konumlandırıyor.
Kızıl Melek de başyapıt sayılıyormuş galiba.
Evet, Kızıl Melek, Akai Tenshi, 1966 çok önemli. Çin-Japon Savaşı sırasında cephede görev yapan bir hasta bakıcıyı anlatıyor. Yaralı askerlere sadece tıbbi değil, cinsel şefkat de gösteriyor. Film hem savaşın acımasızlığını hem de kadının bu kaos içindeki gücünü ve merhametini müthiş bir şekilde vurguluyor.
Seisaku'nun karısı Seisaku no Tsuma 1965'te sanırım bu temanın çok güçlü bir örneğiymiş. Kocasını savaşa göndermemek için gözlerini kör eden bir kadın. İnanılır gibi değil.
Evet, inanılmaz çarpıcı bir hikaye o da. Bir yandan tutkulu, neredeyse hayvani bir aşkı anlatırken, diğer yandan militarizme ve savaş çılgınlığına karşı son derece radikal, bireysel bir başkaldırıyı gösteriyor. Kadının eylemi korkunç görünebilir ama altında yatan motivasyon, sevgi ve yaşama tutunma isteği aslında.
Sadece dram mı çekmiş peki?
Yok yok. Masumura sadece bu tür dramatik konularla ilgilenmiyor tabii. Mesela Devler ve Oyuncaklar, Kyojin to Gangu 1958 filmi var. Reklamcılık dünyası üzerinden kapitalist düzenin acımasız rekabetini, insanların nasıl metalaştırıldığını gösteren sert ve kara mizah dolu bir taşlama. Kısacası Masumura hem biçimsel yenilikleri hem de Japon toplumuna ve insan ilişkilerine dair cesur tezleriyle yeni dalganın önemli figürlerinden biri olmuş.
Bu ustalardan sonra biraz da daha yakın döneme, yani yeni kuşak diyebileceğimiz yönetmenlere bakalım mı? Birkaç isim dikkatimi çekti. Mesela Hashiguchi Ryosuke.
Evet, Hashiguchi 90'larda özellikle Kum Tanecikleri gibi Nagisa no Shindobado 1995 filmiyle dikkat çekti. Bu film, Japon sinemasında o dönem pek de ele alınmayan eşcinsellik temasını lise çağındaki gençlerin gözünden, onların ergenlik sancıları, kimlik arayışları, ilk aşkları falan bunları oldukça hassas ve dokunaklı bir dille anlatıyor.
Daha önceki yönetmenlerin o daha provokatif veya stilize yaklaşımlarından farklı olarak Hashiguchi daha sakin, daha gözlemci bir üslup benimsiyor.
Shinji Somai ve Ayrılma Oikoshi filmi de ilginç bir konuya değiniyor galiba. Boşanma, bu da pek işlenmezdi herhalde.
Kesinlikle. Boşanma, Japon toplumunda uzun süre tabu sayılan veya en azından sinemada pek işlenmeyen bir konuydu. Sumei, bu filmi anne babası ayrılmak üzere olan küçük bir kız çocuğunun perspektifinden anlatarak konuya taze ve çok duygusal bir bakış getiriyor. Yetişkinlerin dünyasındaki karmaşayı ve bunun çocuklar üzerindeki etkisini çocuğun o naif ama keskin gözlemleriyle yansıtıyor. Sumei'nin uzun plan sekansları ve çocuk oyuncu yönetimi de ayrıca takdire şayan.
Peki ya Mitsuo Yanagimachi, onun Aşk Üstüne Tokyo, Ainitsite Tokyo 1992 filmine hakkında?
Yanagimachi bu filmde 90'lar Japonya'sının bir başka sosyal sorununa parmak basıyor, yabancı düşmanlığı ve ırkçılık. Film, Tokyo'ya çalışmak için gelen Çinli gençlerin karşılaştığı zorlukları, ön yargıları ve sömürüyü konu alıyor, ekonomik refahın getirdiği toplumsal gerilimleri ve Japon toplumunun ötekine karşı tutumunu cesurca eleştiriyor. Bu da işte yeni kuşağın sadece kişisel hikayelere değil, güncel sosyal meselelere de odaklandığını gösteriyor.
Son olarak Kei Kumai'den bahsedelim. Onun da hem tarihi filmleri hem de daha yakın tarihin tartışmalı olaylarını ele alan işleri var anladığım kadarıyla.
Evet, Kumai oldukça çeşitli bir filmografiye sahip. Bir yandan 16. yüzyılda yaşamış efsanevi çay ustası Sen no Rikyu'nun hayatının son dönemini ve estetik anlayışıyla iktidar arasındaki çatışmayı anlattığı Rikyu'nun Ölümü, Sen no Rikyu 1989 gibi ustalıklı dönem filmleri çekiyor ve bu filmle Venedik'te Gümüş Aslan alıyor.
Öte yandan da
Öte yandan da Deniz ve Zehir, Umi to Dokyaku 1986 gibi çok daha rahatsız edici bir konuya eğiliyor. Bu film, İkinci Dünya Savaşı sırasında Japon cerrahların Amerikalı savaş esirleri üzerinde yasa dışı tıbbi deneyler yapmasını anlatıyor ve Berlin'de Gümüş Ayı kazanıyor. Kumai'nin bu iki farklı ödülü yeni kuşağın hem Japon tarihine ve kültürüne derinlemesine baktığını hem de geçmişteki karanlık olaylarla yüzleşmekten çekinmediğini gösteriyor bence. Fark edeceksiniz ki ele aldığımız bu yönetmenler, hani Shinoda'nın o estetik zarafetinden Suzuki'nin asi başkaldırısına, Terayama'nın avantgard deneylerinden Wakamatsu'nun nihilist provokasyonuna, Masumura'nın modernleşme eleştirisinden yeni kuşağın sosyal duyarlılığına kadar hepsi Japon sinemasının savaş sonrası dönemde ne kadar dinamik, çeşitli ve cesur bir ifade alanı olduğunu kanıtlıyor aslında.
Biçimsel denemeler, toplumsal eleştiriler, bireysel tutkular, tarihsel travmalar. Hepsi bu zengin panorama içinde yer buluyor işte.
Gerçekten de inanılmaz bir çeşitlilik. Şimdi bir düşünün. Bu kadar farklı üslup ve konuya rağmen bu yönetmenlerin eserlerinde Japon toplumuna modernleşmenin getirdiği sancılara veya belki de insan doğasının karanlık yönlerine dair ortak bir sorgulama, bir dert görülebilir mi acaba? Ve sinemanın sınırlarını bu denli zorlayan bu isimlerden sonra Japon sineması bugün acaba nerede duruyor? Hangi yeni arayışlar içinde olabilir? Bu sorular üzerine kafa yormak, belki de bu yönetmenlerin büyüleyici ve kimi zaman rahatsız edici dünyalarına yapacağınız kendi keşifleriniz için iyi bir başlangıç noktası olabilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.